Şiir biter, yollar biter, yıllar biter, aşklar biter, hayat biter. Boş ver çocuk, boş ver. Sen hep böyle insan kal. Vedalar ancak güzel yürekleri acıtır. Eğer yollar bir gün birleşecekse, kısmetinde varsa birleşir. Dünya çok küçük çocuk.
Bataklı ölü çocukların tıkanan nefretini. Açık ol taladro, gözlerin hiç dolmamıştı. Kimseye beni sever mi sormamıştım. Zaten beni seven de olmamıştı. Bu yürek çok mu naftalin kokuyor? Tozlu sandığın buruk dışında saklı bir kalp. Kapımı çaldı bugün postacı. Farklı bir tat, evleniyoruz. Yazılı elinde katlı bir kart.